altıncı dersle başlıyoruz ilk etkinliğiyle. Beni beş tane aynı tür blok kullanarak domuzcuğa ulaştırabilir misin diyor. beş defa ilerleyeceğiz. Devam dedik. Evet, şimdi bundan itibaren artık döngü kullanacağız. Bu işlemi beş kez tekrarla diyoruz. beş kere ilerle koymaktansa bir kere koyup döngümüzün içinde çalıştırıyoruz. Yine beş adım düz bir şekilde ilerleyecek. Devam ettik. Evet, bir, iki, üç, dört. dört adım ilerleyecek. Tekrar sayımız dört. Buraya geldik. Şimdi sağa döneceğiz. bir, iki, üç, dört, beş adım ilerleyeceğiz. Döngünün dışına sağa döndük koyduk. Tekrar beş kere ilerleyeceğimiz için döngü koyduk. Tekrar sayım beş. Çalıştır. Devam dedik. İlerleyecek. Sağa dönecek. beş adım ilerleyecek. Onun için döngü kullanacağız. beş kere tekrarlasın. Devam ediyoruz. Evet, döngüler işlerine birden fazla blok alabilir. Zombiyi ayçiçeğine götürmek için bu dizi kodunun tamamını döngüleyebilir misin diyor. Şimdi bir kere zombi sağa bakıyor. Önce onun sağa dönmesi lazım. İki kere ilerleyecek. Ardından buraya gelir. Tekrar sağa dönecek. İki kere ilerleyecek. Tekrar sağa dönecek. İki kere ilerleyecek. Zaten burada adımları koymuş. Biz bunu döngünün içine yerleştireceğiz. Bu üç adımı. Bunu kaç kere tekrarlayacağına karar vereceğiz. Bir kere tekrarlayınca buraya gelir. iki, üç. üç kere tekrarlatacağız o zaman. Çalıştıralım bakalım.
Devam ettik. Evet, yine döngü kullanmamız gerekiyor. İlerleyecek, sağa dönecek, ilerleyecek, sola dönecek, ilerleyecek. Döngümüz bu. Bunu kaç kere tekrarlayacak? Bir kere tekrarlattığımızda ne yapıyor? Bir düşünelim. İlerle, sağa dön. İlerle, sola dön. Burada kalıyor. İlerle, sağa dön. İlerle, sola dön. İlerle, sağa dön. İlerle, sola dön. beş kere tekrarlıyoruz. beş kere tekrarlatalım. Devam ettik. Evet. Ayçiçeğine ulaştıracağız. Buradan direkt gidemeyiz. O yüzden şöyle dolaşmamız gerekiyor. üç adım ilerleyecek, sağa dönecek. üç adım ilerleyecek, sağa dönecek. üç kere ilerle diyoruz. Ve sağa dön kullanıyoruz. Bunu da üç defa tekrarlatmamız gerekiyor. Devam ettik. Evet. Ayçiçeğine ulaşması için beş adım ilerlesin. Sola dönsün. üç kere bir tekrarlatalım. Bakalım ne oluyor. Evet, beş adımmış uzaklık. Evet, sonunda sağa dön ve bir kere daha ilerle eklememiz gerekiyor. Buradayken sağa dön, ilerle. Tekrar çalıştıralım. Ayçiçeğine ulaştıracağız. Şunları siliyoruz. Bir daha bakalım. Evet, tekrar sayımızı dört yapacaktık. Pardon. Tekrar çalıştıralım. Burada ikinci döngüyü kullanmamız gerekiyormuş. Tekrar sayımız üç kalsın. Burada kalıyordu. Şimdi tekrar bu sefer üç adım ilerleyecek ve sola dönecek. Yeni bir döngü oluşturuyorum. üç kere ilerle diyeceğim. Sola dön diyeceğim. Bunu da iki kere tekrarlayacak. Şimdi deneyelim.
Evet, devam ettik. Evet. üç adım ilerleyecek, sola dönecek, üç adım ilerleyecek, sağa dönecek. üç adım ilerlesin. Sola dönsün. iki adım da olabilir bu. Bir iki adımı deneyelim biz. iki adım ilerle, sağa dön. üç kere tekrarlatalım bakalım. Evet, oldu. Devam ettik. Evet, iki adım ilerleyecek, sola dönecek. iki adım ilerleyecek, sağa dönecek. iki adım ilerle. Sağa dön. Şurada iki adım değil, bir adım ilerleyecek sanırım. Bunu bir tekrarlayalım üç kere. Evet. iki adım ilerliyoruz. Sola döneceğiz. iki adım ilerleyeceğiz. Devam ettik. Evet, sola döneceğiz. İlerleyeceğiz. Sağa döneceğiz. Sola döneceğiz. Sola dön, ilerle. Sağa dön, ilerle. Sola dön, ilerle. Sağa dön, ilerle. Sürekli olarak sola dön, ilerle, sağa dön, ilerle. İlerleyeceğiz, sola döneceğiz. üç adım ilerleyeceğiz. Sağa döneceğiz, ilerleyeceğiz. Cevabı budur. iki adım ilerleyeceğiz. Sağa döneceğiz. iki adım ilerleyeceğiz. Sonucunda cevabı bu şekilde oluyor. Devam ettik. Evet, robotun kafasını çizelim diyor. yüz piksel olan bir kare çizeceğiz. Yine döngü kullanalım. İlerle yüz piksel ve sağa dön doksan derece. Bunu dört defa tekrarlayalım.
Aynısını tekrar döngüsü kullanarak yapın diyor. Biz bir önce biz öncekinde de tekrar döngüsü kullanmıştık zaten. Aynısını tekrar yapıyoruz. Pardon. Önce ileriye taşı sonra sağa dönecektik. Devam ettik. Evet. Şimdi bunları döngünün içerisinde kullanacağız. sekiz tane çubuk olduğu için sekiz kere tekrarlatacağız. Devam ettik. Evet, bir çemberde kaç derece vardır diyor. Blokları tekrarlayarak çemberi oluştur. Çember üç yüz altmış derecedir. O yüzden bu blokları döngünün içine koyup üç yüz altmış defa tekrarlatıyoruz. Çizim hızını en hızlı ayarlamazsanız bayağı uzun sürecektir. Devam ettik. Evet, bir sekizgen çizerek dur levhasını oluştur diyor. Döngü kullanacağız. İleriye yüz piksel gideceğiz. Sağ kırk beş derece döneceğiz. sekiz defa tekrarlatalım. Devam dedik. Evet, bir çember oluşturacağız. Yine döngü kullanacağız. üç yüz altmış defa tekrarla diyeceğiz. Devam ettik. Evet, buraya bir V şeklinde bir üçgen çizmemiz gerekiyor. V şeklinde bir kenar çizilmiş zaten. Şu anda sağ kırk beş derece dönüp taşı diyelim bakalım. Evet, bir kenarı oldu. Şimdi sola döneceğiz. doksan derece. elli piksel diyelim. Evet.
Evet, hadi şimdi birkaç V'yi onları bir döngüde çizerek birbirine bağlayalım diyor. Aynı işlemi burada sağa kırk beş derece dön, ileriye taşı elli piksel ve sola, sola doksan derece dönü döngü içine koyuyoruz. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz kere tekrarla diyelim ve çalıştıralım bakalım. Evet, sonuna bir tane daha ileriye taşı elli piksel ekleyecektik. Şimdi çalıştıralım. Devam dedik. Son bulmaca kodu biraz değiştirelim diyor. Bu sefer döngünün içine sola otuz derece dönüş ekle. Şimdi bu döngüyü sekiz yerine yirmi dört defa tekrarla. Son yaptığımız etkinlikte koda bir bakalım. Kodumuz buydu. Bunun sonuna sola otuz derece dön ekleyecekmişiz ve tekrar sayısını yirmi dört yapacakmışız bu sefer. Tekrar döndüm dokuzuncuya. Aynı döngüyü oluşturuyoruz. Sağa kırk beş derece dön, ileriye taşı elli piksel. Sola doksan derece dön, ileriye taşı elli piksel. Ve sola otuz derece dön ekleyeceğiz sonuna. Tekrar sayı yirmi dört olacak. Kenarları yüz piksel olan bir elma çizin diyor. Sola altmış derece dön demiş. Her bir uzunluğu yüz pikselmiş. İleriye taşı yüz piksel. Sağ yüz yirmi derece. İleriye taşı yüz piksel. Sağ altmış derece. İleriye taşı yüz piksel. Sağ yüz yirmi derece. Son olarak ileriye taşı yüz piksel. Devam ettik. Bir adet baklava şekli çizmek için gri olan kodu size verdik. Gri kodu döngüleyerek çok eğlenceli bir desen oluşturabilirsin diyor. Hemen bunu döngünün içine koyalım. Tekrar sayısını üç yapalım. Deneyelim. Evet. Renkli bir şekil çizdik. Baklava şekli için gereken kodla oynaya başka bir başka ne gibi desenler çıkıyor bak. Mesela kaç derece döneceğini ve kaç kere döngü yapacağını değiştirmeyi dene diyor. Yine serbest bir alan. Burada bu kodları döngünün içine koyalım. Tekrar sayısını on yapalım. Bir çalıştıralım.
Bitişe tıklayalım. Devam ettik. Evet, yine serbest bir çalışma alanı. İstediğiniz bir şekilde çizebilirsiniz. Ne yaparsanız kabul edecektir. Bitişe tıklıyoruz. Devam ediyoruz. Evet, şekille döngüye eşleştir diyor. Burada bir üçgen var. O yüzden üç kere tekrarlayacak. Bunun cevabı bu. Kare dört kere tekrarlar. Altıgen altı defa tekrarlayacak ve şeklimizin cevabı da bu. Evet, çoktan seçmeli sorular. Hangi şekil bu program tarafından yapılmıştır diyor. İleriye taşı yüz piksel, sağa altmış derece dön. İleriye taşı yüz piksel, sağa yüz yirmi derece dön. Bu şekil. Pardon, bu şekil. Devam ettik. Hangi şekil bu döngü tarafından yapılmıştır diyor. altı defa tekrarlamış ve ileriye taşıyıp altmış derece dönmüş. Altıgen. Evet. İlk yedi dersin çözümü ders sekize kadar bu kadardı. Sonraki derslerde görüşürüz.